Peygamber torunusunuz diyor. Bana bir ihsanda bulunun diyor. O da vermek isterken Cebrail elinden alıyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor, niye bırakmadın ihsanda bulunsunlar? Ya Resulallah o şeytandı diyor. O şeytandı, şeytana cennet nimetleri haramdır. O yüzden kandırmak istedi. Onlardan o nimeti almak istedi yani. Ben de izin vermedim diyor. Ee, o ara Cebrail Aleyhisselam çok üzülüyor. O meyveyi seçtiklerinden dolayı. Tabi o meyvelerin denk gelmesi. Peygamber Efendimiz diyor, niye üzüldün Cibril diyor. Ya Resulallah bunların ölümleri de böyle olacak diyor yani. Çünkü Hazreti Hasan Efendimiz'i zehirlemişler. Hmm. Hanımının zehirlediğine dair rivayet var. Zehirlendiği zaman vücudu yeşillenmiş böyle. Hmm. Üzüm, yeşil bir üzüm. Ee, Hazreti Hüseyin Efendimiz Kerbela'da malumunuz mübarek başı kesilerek yani her taraf kan içinde kalmıştır. Nardan dolayı da öyle bir e, rivayet e, söylerler yani.
Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin kitabına da geçiyor değil mi mevzu hocam? O şeytanın hileleri mevzuunda anlattığı bir konu.
Evet, şeytanın hileleri.
Hı hı.
Evet.
Tabii şimdi e, hani biz günümüzde konuşurken işte e, Şam'dan bahsediyoruz, işte Şam'ın güzellikleri ya da Suriye toprakları, evet işte orada akrabalık ilişkileri vesaire, ama orada çok ciddi bir tarih yatıyor. Sanat tarihi açısından da dinler tarihi açısından da çok köklü topraklar. Şimdi e, az önce bahsetmişken izleyicilerimizden de buna dair tweetler gelmiş, çokça merak etmişler. Neden Sultan Vahdettin orada yatıyor diye.
Hmm. Konuşalım. Ee, <clears throat> normalde biliyorsunuz Sultan Vahdettin bin dokuz yüz yirmi iki yılında e, Türkiye'yi terk etmek durumunda kalmıştı. Sultan Vahdettin tabii çok tartışılan bir insan. Bugün e, bir dönem hani hain mi değil mi konuşuyorduk. Sonra Bülent Ecevit rahmetlinin çıkışıyla beraber hain değildir mevzusu çok tartışıldı. Ondan sonra e, bu mevzu ortaya yatırıldı. Ben şunu söylemek istiyorum. Sultan Vahdettin tahta geçtiğinde yıkılmak üzere olan bir bina vardı. O girdi, bina yıkıldı. Onu bir anda günah keçisi ilan ettik. Bu yıktı dedik yani. Zaten yıkılacak. Tahta geçtiğinde tarih bin dokuz yüz on sekiz yılı. Yani azıcık tarih bilen bir adam bilir ki bin dokuz yüz on sekiz demek Osmanlı Devleti zaten yıkılmıştı demek. Yani bin dokuz yüz on beş Çanakkale Harbi bitmiş. Yani bin dokuz yüz on altı o Kafkas, Galiçya, Sina, Tünel, e, düşünün kanal, bütün bu cepheler bitmiş. Yani Osmanlı Filistin cephesi, Gazze cephesi hezimet üzerine hezimet yaşamış. Ordular artık Anadolu'ya sızmaya başlamış. Böyle bir sıkıntı içerisinde bin dokuz yüz on sekizde abisi Mehmet Reşat Han vefat ediyor, tahta geçiyor. Yapacağı bir şey yok ki. Tahta geçti ve Mondros Mütarekesi imzalandı. Yani burada hainlik yapabileceği bir durum da söz konusu değildi zaten. Bitmişti her şey. Bir kere olaya buradan bakmak lazım. İkincisi, Sultan Vahdettin eğer isteseydi, bugün biliyorsunuz koltuk sevdasıyla ben tahtımı bırakmam deyip e, yıllarca kan döken bir Kaddafi gördük biz. Mısır'da diktatörler gördük, Tunus'ta gördük. Sultan Vahdettin bu insanların yaptığının binde birini yapmamıştır. İsteseydi yapardı. Sultan Vahdettin Anadolu'da o gün bir sürü komutan çok seviyordu. Bir Kazım Karabekir, bir Fevzi Çakmak onu çok seviyorlardı. Bir iç savaş çıkarabilirdi. Çıkarmadığı gibi Mustafa Kemal'i Anadolu'ya gönderdiğini herkes biliyor.
Velhasıl e, nihayetinde Kurtuluş Savaşı'ndaki Avrupalılar o gün masaya oturduklarında aslında İstanbul hükümeti ile Anadolu hükümetini birbirine vurdurmak bile istemişlerdir. Ama İstanbul hükümeti bu oyuna gelmemiş, asıl temsilci Anadolu'dur deyip kenara çekilmişlerdir. İşte bu söylemlerin hepsinin arkasında Sultan Vahdettin vardır aslında. Nitekim Refet Bele bin dokuz yüz yirmi ikide İstanbul'a geldiğinde Sultan Vahdettin'e o sinyali vermiştir. Şunu demiştir. Yani sen artık İstanbul'dan ayrılmalısın. Sen ayrılmazsan Ankara'dakiler yarın İstanbul'a gelecekler, senin için iyi olmaz. Sultan Vahdettin için iki tercih vardı. İstanbul'da kalabilirdi. Kendisine bağlı olan birliklerle Ankara birlikleriyle savaşırdı. Kardeş kanı dökülürdü. Bu kimin işine yarardı? Bu kimsenin işine yaramazdı. Tamamen itilaf kuvvetlerinin işine yarardı. Sultan Vahdettin bunu yapmayacak kadar bence dirayetli bir adamdı. Ne yaptı? O zaman ben gidiyorum dedi. Kalktı gitti. Koltuğunu bıraktı. Hiçbir diktatörün, hiçbir günümüzde gördüğümüz birçok idarecinin yapmayacağını yaptı. Çekti ve gitti. Hatta onun o çekip gidişini aslında Mustafa Kemal bile takdir etmiştir. Mustafa Kemal Adana'da bir akşam yemeğindeyken yanına yaveri gelir ve kulağına fısıldar. Efendim der, Sanremo'da, İtalya Sanremo'da Sultan Vahdettin vefat etmiş, haber geldi der. Atatürk de bunun üzerine masada bulunan herkesin duyacağı şekilde onlara aldığı haberi bildirir ve der ki çok namuslu bir adam öldü der. İsteseydi şu kadar hazineyi, altını yanında götürür, bir orduyla tekrar gelirdi diye ifadeleri var. Peki neden Şam'da?
Hı, niye orada yatıyor?
Sorunuzun cevabına gelecek olursak. O da şu, Sultan Vahdettin e, borçlu ölmüş bir insandı. Haciz konuldu cenazesine. Çünkü Sanremo'dayken İstanbul'dan doğru dürüst bir şey yanında götürmediği için orada borçlandı. Sadece kendisi yoktu. Eşi vardı, ailesi vardı, çocukları vardı, akrabalar vardı. Çok kalabalıktılar. Onlara da bakıyordu. Haciz konuldu ve bu hacizi ne yazık ki o gün Türkiye karşılamadı. Karşılayan kişi Suriye'deki, Şam'daki Müslümanlardı. Onlar karşılayınca cenaze onlara teslim edildi. Ve onlar da getirdiler, düşündüler nereye defnedelim? O günlerde Kanuni Sultan Süleyman'ın Şam'da bir camisi vardır. Hatta onu arkaya alabiliriz. Süleymaniye Camii'ni bize gösterirlerse arkadaşlar, Kanuni'nin Süleymaniye Külliyesi çok güzeldir.
Yani İstanbul'daki adaşının e, bir küçük kopyası gibi
Aynı
Evet,
düşünelim, değil mi?
tarihte, aynı tarihte yapılmış.
tabii tabii. Yani Mimar Sinan, ikisini de çizimleri Mimar Sinan yapmıştır. Plan şemaları biraz daha farklı olsa da e, İstanbul Süleymaniye ve Şam Süleymaniye. Derler nereye defnedelim? Evet, bu gördüğümüz İstanbul Süleymaniye. Şam Süleymaniye'nin bu Şam Süleymaniye. Bunun arka tarafına derler. Sultan Vahdettin'in kabri de hemen bu caminin, şu an biz avlu tarafından bakıyoruz. Tam ters taraftan bakacağız. Şu yanda bir kapı vardır. Oradan gireriz içeriye. O arkada çok hoş bir haziredir. Ben çok severim burayı. Osmanlı son döneminin hanedan mensupları. İkinci Abdülhamit'in üç oğlu burada yatar. Mesela Refia Sultan burada yatar. Sultan Abdülmecid'in kızı Şeyhülislamlar vardır burada. Sultan Vahdettin'in kabri buraya getirilir ve buraya defnedilir. Onun için Şam'da yatıyor Sultan Vahdettin.
Evet, tabii buraya şehre ilk adım atan hükümdar da Yavuz Sultan Selim.
Evet.
Onu da e, hatırlayalım ve e, oraya gelişini daha önceden ne kadar süre önce müjdeleniyor efendim?
Üç asır. Üç asır önce.
Üç asır önce. Bunu söyleyen kim? Bundan bahsedeceğiz. Sonra Yunus Emre'nin, Mevlana'nın yolu da buradan geçiyor.
Hı hı.
Neden geçiyor? Bundan da bahsedelim. Tabii e, söz konusu olan Suriye olunca e, Selahattin Eyyubi'yi anmadan geçmek olmaz. Muhakkak bundan da bahsedelim. Tabii çok notum var. Hepsini konuşabilir miyiz? Ona emin değilim ama unutmayalım ki miladi bin dokuz yüz on birde, Hicri bin üç yüz yirmi dokuzda Şam Emevi Camii'nde on bin kişilik bir topluluğa hitap ediyor Said Nursi. İşte orada çok önemli bazı tespitleri var. Bu hutbeden de bahsedelim istiyorum. Süremiz el verdiğince birazdan buradayız. Sanat tarihçisi ve tarihçi Talha Uğurluel ve Orta Doğu uzmanı araştırmacı yazar Erol Çalı bizlerle birlikte ve e, Şam tabii merkezimizde bulunmakla birlikte Suriye coğrafyasına, o kadim toprakları konuşuyoruz. Bugün hani sadece siyasi anlamda ya da e, oradaki can kayıpları ya da işte hümanist yaklaşım üzerinden de tabii e, hep okunabilir. Uluslararası ilişkiler bağlamında da, ama işin bir de tarihsel boyutu var ki atlamamamız gereken e, bir noktadır bu. Şimdi en son ne demiştik? Şam'da yatan önemli zatlardan biri de İbni Arabi ve e, öylesine önemli bir zat ki, ki Osmanlı da o değeri kendisine vermiştir. Bir asır önce Osmanlı'nın zuhur edeceğini, o devletin kurulacağını söylüyor ve diyor ki sahabelerden sonra en fazla hizmeti işte o devlet verecektir diyor İslam'a. Bunu konuşalım. İbni Arabi ile devam edelim ve tabii e, Suriye ile bağlantısını.
Muhittin İbn Arabi Hazretleri çok enteresan bir kişi. Mesela doğum yeri İspanya.
Hı.
Ben bazı konuşmalarımda anlatırım, insanlar bir şaşırır. İspanya mı? İspanya deyince bugünkü İspanya geliyor akıllarına. E, orada o günlerde Endülüs Emevi Devleti var. Ve İslam sanatının, biliminin zirvesi. Mesela e, Muhittin İbn Arabi Hazretleri İbn Rüşd gibi büyük bir felsefe uzmanı cenaze namazını kılanlardan biriydi. Yani onu gördü, o zamanı yaşadı. Orada yetişti zaten. Sonra oradan Kuzey Afrika'ya geçer. Ondan sonra oradan Bağdat'a gelir. Bir süre orada vazife yapar. Oradan Şam'a gelir. Hatta Şam'dan bir ara Malatya'ya geçer. Malatya'da çok sevdiği bir arkadaşı vardır. Arkadaşını ziyaret etmek için geldiğinde bakar ki arkadaşı vefat etmiş. Arkadaşın hanımı dul kalmış, ortalıkta kadıncağız, kucağında bebeğiyle. Hatta o hanımla nikahlanır, onu himayesine alır, o çocuğu da evlat edinir. O çocuğu yetiştirir. O çocuk ileride Sadrettin Konevi Hazretleri olur.
Hmm.
Yani böyle bir bağ da var aslında bizim Muhittin İbn Arabi Hazretleri ile aramızda. Muhittin İbn Arabi Hazretleri Şam'dayken aslında bir dönem Mevlana Hazretleri'nin babası Bahaüddin Veled Hazretleri, oğlu Mevlana, talebeleriyle o Afganistan Belh'ten Konya'ya kadar sürecek o uzun yürüyüşlerinde birkaç ay bu tekkede misafir kalmışlardır. Yani Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin tekkesinde.
Ve aslında o tekkeyi de gösterebiliriz misafirlerimize. Yanılmıyorsam ben onu da koymuş olmam lazım. Evet, Muhittin İbn Arabi Hazretleri'nin kabri. <clears throat> Dışarıdan ve içeriden olacaktı on sekiz on dokuzlar. Arkadaşlar evet çok güzel.
Hı hı.
Mesela bunu koymuşlar. Osmanlı, bakın şu gördüğümüz arkadaki dağ Kasyon Dağı. Kasyon Dağı'nın eteklerine bulunan şu yeşil kubbenin altında yatıyor. Zaten camide Yavuz Sultan Selim'in yaptırdığı bir camidir. Bizzat inşaatında kendisi de çalışmıştı. Muhittin İbn Arabi Hazretleri <clears throat> eskilerin tabiriyle bir ledün delisi. Yani geleceği bilme ilmine sahip. Sizin de ifade ettiğiniz gibi yani Osmanlı Devleti kurulmazdan evvel bu devleti Şeceretün Numaniye adlı kitabında anlatan, kendi vefatından üç yüz sene sonra meydana gelecek bir olayı, yani Yavuz Sultan Selim'in Şam'a girip onun kabrini keşfini bizzat kitaplarında izah eden bir zattır ki hadise çok enteresandır. Ben sizden dinleyebiliriz o kısmı.
Şurayı geç, az önceki Muhittin Arabi'nin türbesini bir gösterebilirlerse, bir önceki resimde orada enteresan. Bu arka mahalle gördüğünüz mahalle olduğu gibi Türk mahallesi.
Öyle mi?
Evet, olduğu gibi Türk mahallesidir Kasyon Dağı.
Ben Suriye'ye ilk gittiğimde, ben kendim Manisa Demirciliyim. Demirci'den bir sürü insanın burada yaşadığını gördüm, şok oldum.
Evet.
Dedim Allah Allah. Yani bizim dağın başındaki ilçemizden bile insanlar burada yaşıyorlar. Evet.
Kalabalık bir nüfus mu?
Çok kalabalık. Hatta üç yüz bine yakın diyorlar yani. Çok kalabalık. Bu dağa doğru böyle gidiyor yani. Genelde Manisalı, Hataylı, Aydınlı, yani oralardan gelmişler, oraya yerleşmişler.
Türkçeyi de kullanıyorlar mı? Kendi aralarında bayağı gün...
Tabii Türkçe, Türk pasaportu. Türkiye'de askerlik yapıyorlar. Ee, çok değerli insanlar var yani öyle görüştüğümüz. Ee, Muhittin Arabi Hazretleri'nin tabii o caminin, e, şu anki caminin olduğu yer e, düz bir e, arsa o dönemde, cübbe mevki diyorlar oraya. E, Muhittin Arabi Hazretleri e, kendisinin kabrinin de zaten kaybolacağını söylüyor. Muhittin Arabi Hazretleri'nin bir rivayete göre yetmiş yaşında şehit etmişler yani. E, şehit etmişler. Sebebi de e, minberde bir hutbesinde şunu söylüyor. Yani sizin taptığınız ilah benim ayaklarımın altındadır. Yani siz bu kadar dünyayla alakanız var yani. Ondan sonra şeyh işte küfre girdi diye şeyhi şehit etmişler. Kendi kabrinin kaybolacağını söylemiş. Hatta kaybolduktan sonra e, kendisinin e, sin şına girdiği zaman benim kabrim bulunur diyor.
Arapçası nasıldı onu da bir söylesene hocam.
İze, ize dakhala sin ile şın fezahrıl kabri diyor. Yani ben e, sin şına girdiği zaman benim kabrim bulunur. Tabi sin,
Bu arada bu ifade bugün İstanbul'da Çarşamba sırtlarında Yavuz Sultan Selim'in türbesinin iç duvarında da yazmaktadır.
sin Selim'in sini, şın da Şam'ın şını yani.
Selim Şam'a girdiği zaman
Evet, benim kabrim bulunur diyor. Yavuz e, Sultan Selim e, Şam'a geldiği zaman Emevi Camii'nin arkasında bir konakta üç ay kalmış kendisi. Hatta e, bunu e, Şah Sultan adlı eserde de ben denk geldim o hikayeye. E, bir cariye var, bunun hizmetini gören. İşte yatağını seriyor, sabah gelip topluyor, tekrar topluyor falan. Suyunu koyuyor, abdest suyunu koyuyor Yavuz'un. Ee, ama cariye gönlünü kaptırıyor Yavuz'a. Ama Yavuz ihtişamlı birisi. Bakışı, duruşu, herkes de öyle kolay kolay fikrini beyan edemiyor yani. Cariye düşünüyor, düşünüyor, ne yapsam, nasıl söylesem diye yani. Çünkü Yavuz akşam gelip sabah gidiyor yani, böyle bir şey var. Ee, cariye orada düşünüp taşınırken bir kağıt buluyor kendisi, oraya yazıyor. Derdi olan neylesin diye bir kağıt yazıp her e, odayı, çadırını veya o evi topladıktan sonra Yavuz'un yattığı yastığın altına koymuş. Yavuz yatıp bakıyor, bir hışırtı geliyor. Kağıdı alıyor. Derdi olan neylesin diyor. O da yazıyor. Durmasın, söylesin. Ondan sonra tekrar yastığın altına koyup çekip gidiyor sabah. Gelip bakıyor, kağıt orada deyince, görünce kağıdı cariye diyor herhalde okumadı diyor yani. Hmm. Tekrar alıp bakıyor ki derdini söylesin yazmış yani. E, çekiniyorsa neylesin diye yazmış. Tekrar koymuş oraya.
Bu arada Yavuz Sultan Selim'le cariyesi arasında geçen bir hadise anlatılıyor.
E tabi tabi tabi.
Şimdi onu da bir kez daha vurgulayalım.
Hı hı.
Evet.
E, çekiniyorsa neylesin diyor. E, Yavuz sabah bakıyor ki kağıt yine orada duruyor. Hiç çekinmesin, söylesin diyor. E, fakat işte çok acı bir şeydir yani. Cariye tam söyleyecekken kendisine gözlerinin içine bakıyor Yavuz'un. Fakat e, Yavuz'un o müthiş bakışları karşısında cariyenin kalbi dayanamıyor. Orada vefat etmiş kalp krizinden. Vefat etmiş yani cariye.
Bu hikaye gerçek mi?
Gerçek bir hikaye. Hatta e, Nedim'i yardımcısı e,